Çelik İhracatçıları Birliği Başkan Yardımcısı Uğur Dalbeler karşımda. Merhaba Uğur Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Zeliha Hanım.
Nasılsınız? Şimdi efendim, bu finansmana erişim konusuyla başlamak istiyorum. Bu Exim Bank kredileri, ondan sonra finansmanda yaşanan sıkıntılar, iç talep, dış talep. Şöyle bir kısa özet geçersek biraz daha detaya gireceğim.
Evet, en aktüel konularımızdan biri. Malumunuz bir önceki konuşmamızda da aynı konuya değinmiştik. Hala devam etmekte. Bir taraftan maliyet yönüyle de diğer taraftan da erişim yönüyle şu anda fonlamada ciddi sıkıntılar mevcut. Bu tabii bundan önceki düzenlemelerin üzerine açıkçası ilave bir sıkıntı haline dönüştü piyasalarda. Zira özellikle bugünlerde talebin düşmesi zaten genel olarak ihracat tarafında da iç piyasada da firmaları zora sokarken diğer tarafta tabii fonlamaya erişim noktasında hem maliyetin hem de mevcudun veya likiditenin olmaması şirketleri özellikle işletme sermayesi kullanmada da yatırıma bir takım kaynak ayırmada da ciddi sıkıntılar çıkarmakta önlerine. İlk yarıda aslında bakıldığında şirketlerin performansları özellikle geçen yılın ilk yarısıyla kıyaslandığında aslında hayli iyi. Ben çelik özelinde bahsediyorum. Bakıldığında çelik fiyatları mesela ihracat tarafında geçen senenin ilk 6 ayında ortalamada ton başına 800 dolar civarında iken bu senenin ilk 6 ayında bu rakam 1100 dolar civarlarına ulaştı. Nitekim miktar bazında %6,5'luk bir gerilemeye rağmen ihracat gelirimiz %25 oranında arttı. Ve böylelikle çeliğin genel olarak ihracat içerisindeki payı %10-11'lerden %15'lere ulaştı. Fakat aynı güzel resmi maalesef ikinci yarı için veremeyeceğiz. Zira özellikle son 2 ay içerisinde talepte ciddi aşağı yönlü bir hareket başladı. Bu sadece Türkiye açısından değil, Avrupa ve Amerika için de geçerli. Uzak Doğu'da da buna benzer bir şey var, görünüm var. Bu da tabii beklentileri olumsuza doğru itmeye başladı. Nitekim üretime bakıldığında özellikle son birkaç ay içerisinde hızlı düşüşler görüyoruz. 6 aylık ortalamada dünyada %5,5'luk bir küçülme var. Türkiye'de bu yaklaşık %4,5 civarında. Aynı rakamı Avrupa için de söyleyebiliriz. Amerika'da %2, Çin'de ise %6,5'luk bir gerileme var. Malumunuz doların tabii hem faiz artışı hem güçlenmesi emtia fiyatları üzerinde baskıyı arttırdı. Fiyatları aşağı yönlü hareketlendirmeye başladı. Çelik de bundan nasibini almakta.
O yüzden ikinci yarıyla ilgili biraz negatifiz maalesef.
Peki şimdi rakamları size verdiniz. Burada bir risk unsuru barındırıyor mu? Yani çünkü ilk 6 ayda siz de söylediniz, birim bazlı düşüş var. Tamam, değer bazlı artış var. Rakamlar da bunu gösteriyor. İthalat tarafında da aslında bakıyorum Haziran'da ama geçen 6 aylık döneme baktığımızda ithalatta azalma olmasına rağmen değer bazında %30'a yakın bir artış var. Yani ithalatta maliyetlerimiz artıyor ama ihracatta da sizin dediğiniz gibi birim düşerken değer artıyor. Şimdi bu birimin düşmesi önümüzdeki süreçte sıkıntı yaratmaz mı acaba? Şu an tamam euro.
Yaratacak tabii ki. Yani çünkü birimin düşmesi veya fiyatın düşmesi, marjın daralması, talebin daralmasına paralel olarak şirketlerin karlılığını aşağı çekecektir. Şimdi böyle durumda özellikle hem işletme tarafında hem yatırım tarafında fonlama ihtiyacı olan şirketleri bugünkü ortam ciddi anlamda zorlayabilir. Geçen 6 ay fiyatların yüksek görünmesi bir önceki 6 ayla kıyaslandığı zaman ortaya çıkan bir durumdur ki bizim beklentilerimiz 2022'ye dair aslında yılın başında olumluydu. Arkasından Ukrayna krizinin çıkması zaten emtia fiyatlarını biraz daha yukarı itmişti. Ama talep tarafı bu fiyatları maalesef destekleyemedi. Ve sonuçta da şu an çelik özelinde konuşacak olursak fiyat seviyesi Ukrayna krizinin öncesine olduğu seviyelere geriledi. Yaklaşık %60-70'e yakın fiyat yukarı çıkmışken şimdi biz Nisan ayına kıyaslandığında neredeyse %50 civarında fiyat kaybı yaşadık.
Peki şimdi Euro dolar paritesi tarafına da biraz bakarken aslında hem o tarafı değerlendirmenizi isteyeceğim sizden. Hem de tabii genel itibariyle çelik sektöründe önce Ukrayna Rusya dedik ama biliyorsunuz dünden itibaren Çin, Tayvan, ABD üçlüsüyle ilgili gerginlikler de var. Oralarda önemli yerler. Bir de bunun etkisini bize aktarabilir misiniz? Etki yaratır mı daha doğrusu?
Şimdi yaratabilir ama bunlar tabii çok öngörülemez hususlar.
Şu an daha çok başındayız.
Yani işin içinde politika girdiği zaman bence orada yorum yapmak sakıncalı gibi geliyor. Zira bugüne kadar ben Şubat ayında Rusya'nın gerçekten Ukrayna'ya fiziken müdahale edeceğini öngören bir kişiye rastlamamıştım. Şimdi Çin tarafında, Tayvan'da olaylar, dinamikler çok daha farklı olduğu için orada ne olacağı konusunu öngörmek gerçekten zor. Ama Euro tarafına gelecek olursak tabii ki Euro'nun güç kaybetmesi bizim aleyhimize bir unsur. Zira Avrupa malumunuz bizim dış ticaretimizde veya ticaretimizde neredeyse yarı yarıya büyüklükte bir paya sahip. İşte çelik tarafında Avrupalı her ne kadar bizim için bir pazar gibi görünse de diğer taraftan da aslında bir rakip. Bakıldığında Euro'nun ucuzlaması hem onların maliyetlerini aşağı çekecektir, hem de çeliğin ithalatını Avrupa pazarında daha maliyetli kılacaktır. Böylelikle hem onlarla rekabet ederken aslında bir sıkıntımız olacak, hem de çeliğimizi Avrupa'ya satarken eskisi kadar, yani Euro'nun güçlü olduğu döneme göre rahat olmayacağız. O yüzden de orada da aşağı yönlü bir beklentimiz var ikinci yarıya yönelik.
Peki şimdi enflasyonu da bugün aldık. Şimdi böyle enflasyonist ortamlarda firmaların hem fiyatlaması işte ya da hem talep konusu hem de üretime etkisi ne ölçüde? Çünkü biliyorsunuz 98'den beri görülen en yüksek seviye. Geride bırakmıştık enflasyonlu dönemleri ama tabii gençler hatırlamaz.
Evet.
Ama şu anki üretim ve bahsettiğiniz gibi bu talebe nasıl etki yaratıyor, bütçelemeye?
Şimdi belli bir noktaya kadar, yani kabul edilebilir bir seviyeye kadar aslında olumlu bir şeydir. Çünkü talebi canlandırır. Ama bir seviyenin üzerinde artık tam tersine çok negatif bir etki yapmaya başlıyor. Bir kere öncelikle insanların satın alma gücünü çok ciddi anlamda erittiğinden dolayı talebe çok negatif bir etkisi var. Diğer yandan şirketlerin özellikle maliyet yapma konusunda, maliyet oluşturma, daha sonra da fiyatlama konusunda önlerine çok ciddi bir engel olarak çıkıyor. Çünkü bu boyutlarda bir enflasyon her şeyin günlük anlamda değiştiği demektir ki böyle bir ortamda bir işi yönetmek gerçekten ciddi zorluklar içermekte.
Peki, şimdi biliyorsunuz bir stok tartışması bir yaşanmıştı sanayicilerle Merkez Bankası ile ilgili, arasında. Bir de tabii finansmana erişim biz yayının başında konuştuk ama burada da gerek uzun vadeli krediler, gerek de faizlerin çok yüksek olması, gerek de bazı özel bankaların vermekte isteksiz olması gibi sorunlar var ortada. Şimdi bu iki konu hakkındaki görüşünüzü de ben almak isterim sizden.
Evet. Şimdi stok meselesinde İstanbul'da yaşanan tartışmaya ilişkin dün zaten Merkez Bankası Başkanı bir açıklama getirdi. Ama gene de şunu söylemek lazım, stokçulukla stoğu birbirine karıştırmamak lazım. Özellikle de üretim yapan üreticiler ve ham madde açısından yurt dışına bağlı olan veya ham maddesini yurt dışından tedarik etmek zorunda kalan üreticiler zaten stok yapmak zorundalar. Zira tedarik süreci sizin belli bir şekilde üretiminizi sürdürebilmeniz için belli bir stokla operasyonunuzu sürdürme zorunluluğu getirir. Stokçuluk benim anladığım haliyle piyasada olamayan ama ciddi sıkıntılar yaratan bir takım ürünlerin sadece spekülatif amaçlarla piyasadan çekilmesine ilişkindir. Yoksa üretim söz konusu olduğunda aslında birçok üretici Ham maddesini almakta veya ara malını tedarik etmekte zamanlamaya çok önem verir. Fiyatların daha düşük olduğu dönemlerde stoğunu yükseltir. Fiyatlar eğer çok yüksek, çok maliyetliyse tam tersine stoklarını eritmeye çalışır. Bir örnek vereyim size. Örneğin geçen sene bütün manşetlerde Türkiye'deki imalatçılar ham madde bulamadıklarından şikayet ederler. Özellikle de çelik tarafında. Bunu konuları da sizlerle konuştuk. Şimdi geçen sene aslında Türkiye'deki üretim artmasına rağmen o ham madde bulamadığını veya çelik bulamadığını iddia eden üreticilerin hiçbiri ortada yok. Ve biz satışlarda büyük düşüşler yaşıyoruz. Çünkü o dönemde çelik fiyatlarında yukarı yönlü ciddi bir artış vardı ve o artışın önüne geçebilmek için, yani ham maddesini belli bir fiyattan alabilmek için herkes talebini arttırmıştı. Şimdi ise tam tersine. Düşen piyasalarda tabii ki düşüşü bekledikleri için ham madde alımlarını biraz daha yavaşlatıyorlar. O yüzden üreticinin stoğuyla stokçuluk diye tabir edilen terminoloji birbirine lütfen karıştırılmasın. Finansmana gelecek olursak bu da ciddi bir engel, çünkü işletme sermayesi bir işletmenin sağlıklı çalışabilmesi için en önemli enstrümanı. Zamanında o fonlamaya ulaşamaz ise bu biraz önce bahsettiğim doğru zamanlamayla ham maddesini tedarik etmek, kaynaklarını oluşturabilmek noktasında işletmeler istediği gibi hareket edemez. Bu da onların operasyonlarında çok ciddi zararlara yol açabilir. O yüzden bu noktaların bir an önce çözülmesi lazım. Konuşmanın da başında bahsettim. Mesele sadece işin maliyet tarafı değil, bir de işin erişim tarafı. Yani bazen maliyeti kabullenmiş olsanız bile bizim duyumlarımız şu anda kredi noktasında ciddi ulaşımda sıkıntılar mevcut.
Peki biz şimdi bu rakamları size bahsettiniz ve biraz da aslında ipucu da verdiniz ikinci 6 ay için. Ama yıl sonuna doğru özellikle sektörde nasıl beklentiler var ben merak ediyorum. Şu an tabii ki öngörülemez bir durum var. Az önce siz de bahsettiniz Çin, Tayvan, ABD tarafında ya da işte Rusya, Ukrayna tarafında veya bundan sonraki süreçte ne olacak jeopolitik durumlar gerçekten kimse bilmiyor. Ama en azından öngörülebilir bir durumu var mı yıl sonu için geçen seneye nazaran?
Şimdi şöyle, aslında geçen senenin ikinci yarısıydı hareketin yoğun olduğu dönem, fiyatların yukarı yönlü olduğu, talebin canlandığı dönem. Bu sene de biraz bunun tersi olacak gibi bir görüntü var. Ama mesela Çin'in ikinci yarıyla ilişkin beklentisi ilk yarıdan daha düşük. Zira orada bir takım hem gayrimenkul piyasasının yavaşlaması, hem sıfır Covid vaka politikası işleri oldukça yavaşlattı ama son birkaç haftadır biz Çin hükümetinin tekrar altyapı yatırımlarının arttırılmasına, gayrimenkul piyasasının canlandırılmasına yönelik bir takım kararlar aldığını okuyoruz. Bu piyasada bir hareket getirebilir. Avrupa tarafında beklentimiz çok olumlu değil, en azından 3. çeyreğe ilişkin. Ama biz 4. çeyreğe doğru özellikle arz tarafının arz tarafının azalarak talebi dengelediği noktadan sonra işlerin biraz daha sağlıklı olabileceğini görüyoruz. O yüzden benim öngörüm 3. çeyrek biraz yavaş olsa da 4. çeyrekten sonra bir denge oluşacaktır. Biz tabii Türkiye olarak biraz önce siz de işin başında bahsettiniz. Bu tür ortamlara alışık olduğumuz için 2020'de dünyanın küçüldüğü noktada büyüme performansı yakaladığımız gibi bu senede trendi kendi lehimize çevirebilecek veya çevirme imkanımızın olduğunu ben düşünüyorum.
Peki Uğur Bey, çok çok teşekkür ediyorum ben değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, kendisine teşekkür